Arkadaşlar merhaba. Ben şimdi kinetik kum almıştım dün de galiba. Şimdi onu açalım hadi sizlerle. Arkadaşlar babamın şakaları işte. Top falan hasar çekmeyelim diye. Hangi renk olsun arkadaşlar? Arkadaşlar bakın yeşil ve turuncu kinetik kum var. Hangisini oynayayım? Bence yeşil çünkü yeşil çok güzel. Ama bunu şöyle kutusunun üzerine koyayım. Ama açılmış ya. Şimdi arkadaşlar şimdi böyle kalıplar var. Aa, arkadaşlar bakın. Bunu ben böyle şey böyle hamuru açıyorlar ya oklava yaptım. Normalde böyle takılıyor. Böyle uy, olmadı. Ne şimdi? Böyle şekil çıkartılıyor. Ama ben bunu oklava olarak kullanıyorum. Böyle şekil çıkarıyorum. Böyle de yapıyorum. Şimdi bunları çıkartalım biz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bundan da hayvan şekilleri yapıyoruz. İçi kinetik kum dolmuş. Şimdi de yeşil hamurumuzu açalım. Kinetik kumumuzu yani hamur dedim ya. Hamur cennetindeyim tıpkı. Şimdi kollarını sıvayalım. Ay kızım. Arkadaşlar şuna bakar mısın ya? Çok güzel. Kaç gündür de video çekmiyordum. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar oklavamla açalım. Yok yok açmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bazı annelerin içi rahat olsun. Bakın dökülmüyor. Bir de içinde böyle havuz var. Uy, şuna bakar mısınız ya? Çok tatlı. Aynı kum gibi. Bir de kum rengi olsa tam aynısı olacak. Şimdi arkadaşlar şekillerden yapalım. Çok ince ama durun bir açalım biz. Aa, oklavayı unuttum. Elimle açıyorum yani.
İlk bu güneşle yapalım. Çok güzel. Bir de sarı olsaydı keşke ya. Şimdi de bu sarı güneş yapalım. Bu hiç güzel güneş değil ama sarı renk. Ay, makara gibi. Şimdi sıra bu yaygıda. Yay gibi yani. Adını unuttum arkadaşlar. Yaygı dedim yani. Yaygı da böyledir. Arkadaşlar böyle işte. Böyle oynuyorsunuz. Zaman geçiriyorsunuz. Artık ben videoyu kapatayım. Çok uzun olmasın. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan sizi çok seviyorum.